Futbol hayatı kadar özel hayatıyla da haberlere konu olan Beşiktaş futbol takımının teknik direktörü Sergen Yalçın yeni sevgilisiyle görüntülendi. Sevgilisi Aslı Turanlı ile önceki gün Etiler'deki bir restoranda baş başa yemek yedi. Basın mensuplarının kendilerini beklediğini öğrenen ikili görüntü vermemek için yoğun çaba sarf etti. Oysa ki Sergen Yalçın aşk hayatını medyadan hiç gizlemezdi. İşte Sergen Yalçın ve onun aşk hayatı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İstanbul'da dünyaya gelen ve tutkusu olan futbola şimdilerde teknik direktörlüğünü yaptığı Beşiktaş'ın altyapısında başlayan Sergen Yalçın, diğer tutkuları at yarışı ve kadınları da yine bu takımda tanıdı. Türk futboluna Serpil Hamdi Tüzün'ün kazandırdığı isimlerden biri olan Sergen Yalçın, bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye Genç Takımlar Şampiyonluğunu kazanan kadroda yer alarak bir yıl sonra A takımla idmanlara çıkmaya başladı. Sarıyer ile oynanan hazırlık maçında bir gol, bir asistle adını duyurdu. Bu yaşından itibaren hem futbol hem de çapkınlık dünyasına hızlı bir giriş yapan Sergen Yalçın, gollerini medyadan ve hayranlarından saklamazken aynı şeffaflığı sevgililerinde göstermedi. Gece hayatında sürekli görülse de yanındaki kadınların asla ifşalanmadığı Sergen Yalçın bu konuda adeta özel bir yetenek olarak görüldü. Futbol hayatında ilk resmi maçını bin dokuz yüz doksan birde Gençler Birliği'ne karşı oynayan Sergen Yalçın, zamanla gösterdiği başarılar sayesinde önemli bir rakama önce İstanbulspor'a, sonra Fenerbahçe ve Galatasaray'a transfer oldu. İstanbul'un gece hayatından kopmak istemeyen Sergen Yalçın, Avrupa'dan gelen transfer teklifini bu yüzden reddetti. Ancak astronomik bir rakama Jet Fadıl'ın başkan olduğu dönemde Siirt Jetpa takımına transfer oldu. Burada neredeyse haftanın üç günü İstanbul'a uçakla gelip geceyi İstanbul'da geçiren Sergen Yalçın'ın o dönemde önemli bir aşk hayatının olduğu ve hatta evlenmeyi bile planladığı iddiası gündeme geldi. Ancak asla gece hayatından kopmak istemeyen Sergen Yalçın bu evlilikten son anda vazgeçtiği söyleniyor. Kariyerinde dört büyük takımın formasını giyen nadir isimlerden olan Sergen Yalçın, Siirt Jetpa'da olduğu gibi transfer olduğu Trabzonspor'da da hem gollerine hem çapkınlık hayatına devam etti. Kariyerinin devamı için Beşiktaş'a dönen Sergen Yalçın işte bu dönemle birlikte özel hayatını medyaya tamamen açtı. At yarışı ve kadın tutkusuna rağmen futboldaki yükselişini asla düşürmeyen Sergen Yalçın'ın basına yansıyan ismi Aslı Sarı oldu.
Yaklaşık dört yıl süren birliktelikte bir dargın bir barışık olan çiftin evlilik söylentileri direkten döndü. Bu ilişkinin ardından daha çok gizli ve kısa süreli birliktelikle yaşamaya ve yine magazinden uzak durmaya çalışan Sergen Yalçın daha sonra Meksikalı güzel Marianna Laniez Bolio ile görüntülendi. Bir süre sonra aşklarını saklamayan ve birlikte görülen çift objektiflere de poz verdi. Hem iş hem tatil için bir ay kadar kısa bir süreliğine İstanbul'a gelen Marianna Laniez Bolier'e gönlünü kaptıran Sergen Yalçın'ın bu ilişkisi de mutlu sonla bitmedi. Aşk hayatının dışında kariyerine de önem veren Sergen Yalçın, bir dönem Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Yetenek Sizsiniz Türkiye yarışmasında jüri üyeliği de yaptı. Bu görevini sadece bir yıl sürdüren ve tutkusu olan futbola bıraktıktan sonra teknik adam olarak dönen Sergen Yalçın birçok Anadolu kulübünde büyük başarılar elde etti. Aşk dünyasına iki bin iki Miss Turkey Güzellik Yarışması'nda üçüncü olan Esra Eron'u da alan Sergen Yalçın bu isimle uzun bir ilişki yaşadı. iki bin üç yılından itibaren Esra Eron ile sık sık magazine yakalanan ve birkaç kez ayrılıp barışan çift sonunda yollarını ayırmakta karar kıldı. Kimi kesimlere göre Sergen Yalçın'ın Esra Eron'u aldatmasından ötürü ilişkisinin bittiği iddiaları ortaya atıldı. İsmi magazine daha sonra eski Devlet Bakanı Yüksel Yalova'nın oyuncu kızı İpek Yalova ile anılan ve bu ilişkide de tutarlı olmamasına rağmen ilk zamanlar çok mutlu görülen Sergen Yalçın ilişkisini noktaladıktan sonra aşk hayatıyla ilgili basına yakalanmamaya dikkat etti. En son hayatına aldığı kişi Arka Sokaklar dizisinin de güzel oyuncusu Melisa Şalgam oldu. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu olan ve kariyerine oyunculukla devam eden Melisa Şalgam ile objektiflere yansıyan Sergen Yalçın bu güzel kadınla bir dönem aşk yaşadı. Aslen Samsunlu olan ve İstanbul Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin oyunculuk bölümünde eğitim alan Melisa Şalgam ile bir arkadaş oturmasında tanışan Sergen Yalçın bu isimle de fazla tutunamadı ve yollarını ayırdı. Şimdilerde kariyerini çok sevdiği Beşiktaş'ta teknik direktör olarak sürdüren Sergen Yalçın, geçtiğimiz günlerde Aslı Turanlı ile birlikte görüldü. Bir restoranda görülen ve karşılıklı yemek yiyen ikilinin kapıda bekleyen magazincilere yakalanmamak için mekandan ayrı ayrı çıkma teşebbüsleri işe yaramadı. Çapkınlığıyla bilinen Sergen Yalçın'ın Aslı Turanlı ile tanışabilmek için üç ay uğraştığı ve ikilinin yaklaşık bir aydır ilişki yaşadığı iddia ediliyor. Bekarlığa bir gün veda edip etmeyeceği merak edilen isimlerden olan Sergen Yalçın'ın Marmara Üniversitesi Dış Ticaret ve Uluslararası Amerikan İlişkileri Bölümü mezunu ve bin dokuz yüz doksan beş doğumlu olan Aslı Turanlı'ya büyük hayranlık duyduğu öğrenildi. Emek sahnesinde bazı oyunlarda rol alan Tiyatro Karnaval'da sahnelenen Ferdi Merter'in yönettiği, Kaan Erkal'ın senaryosunu yazdığı Ah Süreyya müzikalinin kadrosuna da girerek adından söz ettiren Aslı Turanlı, Kanal D'nin en uzun soluklu dizisi olan Arka Sokaklar'da ve Ali Yorgancıoğlu'nun yönetmenliğini yaptığı Aslı Gibidir'de oynadı. Bir ara Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılan Aslı Turanlı verdiği bir röportajda ailesinin ve arkadaşlarının ona şeker kız diye seslendiğini söylemişti. Sergen Yalçın'ın da fazlasıyla beğendiği Aslı Turanlı'ya bu şekilde seslendiği yönünde de iddialar ikilinin aşkının ciddi bir boyuta geçebileceğinin sinyallerini verdi.